Zor günlerden geçiyoruz sevgili izleyiciler ama çok daha zor günlerden geçtik. yüz yıl önce meclisimiz açıldı ve bağımsızlığımızı ilan ettik yirmi üç Nisan günü. Şimdi yirmi üç Nisan önemini konuşacağız. Kiminle konuşacağız? Değerli bir konuğumuz bizlerle birlikte Cumhuriyet Kadınları Derneği Genel Başkanı Sayın Tülin Oygür bizlerle birlikte gün ortasında. Sayın Oygür, hoş geldiniz gün ortasına. Sayın Oygür, hoş geldiniz gün ortasına.
Merhaba Yeşim Hanım, hoş bulduk.
Sağ olun efendim.
Merhaba.
Sağlıklı günler diliyoruz. Zor günlerden geçiyoruz ama Türkiye olarak biz ne zor günlerden geçtik diyebiliriz. İşte iki gün sonra yirmi üç Nisan e, meclisimizin kuruluşu, bağımsızlığımızın yıl dönümünü kutlayacağız. Efendim öncelikle yirmi üç Nisan'ın dünü ve geçmişini bir de sizden dinleyelim önemini. Neler söylemek istersiniz?
Evet. İnsan gerçekten düşünüyor Yeşim Hanım. Yani yüzüncü yılını kutluyoruz fakat o kadar ilginç benzerlikler, o kadar aynılıklar var ki elbette olaylar değişik, konu başlıkları değişik görünüşte. Fakat e, o zamanki e, açık, hani sarih dedikleri eskilerin e, düşman işgali, şu anda dünyada evet bir e, afet salgınıyla bir parça belki sönümlendi bu tartışma, öyle gibi gözüküyor ya da başka bir eksene kaydı ama e, emperyalizmin de e, hükmünü sürdürmeye çalıştığı ama e, yenilmeye başlayan her canavar gibi e, salgı, saldırganlaştığı bir dönemdeyiz. Yani yüz yıl önce vatan topraklarında düşman çizmesine e, izin vermedi bu millet. Daha sonra bunu birçok ülkede de gördük zaten. E, tetikleyici de olduğunu biliyoruz Türk devriminin. E, yanı sıra birçok devrimler de oldu o dönemde e, birçok ülkede. Aslında şunu söylemeye çalışıyorum. E, bu dert e, devam ediyor ama sonuna doğru gelindi. Devam etmesi bazı benzerlikleri e, bize hatırlatıyor. Ben onu kastettim az önce. Yani o dönemde de emperyalizme karşı bir savaş vardı. Bugün de var ama bugün çok ciddi bir, hatta şöyle söylemek lazım, küresel olarak büyük bir başarı geliyor emperyalizme karşı. Çünkü insanlık taşıyamadı bunu, taşıyamadı. İşte bakın virüs, bu salgını bile en sonunda getiriyoruz. O paranın saltanatıyla yok ettiğimiz doğal yaşam, vahşi yaşamla sık temasla insana geçmiş olması pek muhtemel bir virüsten bahsediyoruz bugün. Bunu artık doğa da taşımıyor, insan vicdanı, insan aklı da taşımıyor.
Onun için son bir ayağa kalkış gerekiyor.
Hı
Yani yirmi üç Nisan'da meclisin açılması gibi bizim de Türkiye'de ve dahi dünyanın birçok yerinde, ama biz önce ülkemizi konuşalım, Türkiye'de bir ayağa kalk, bir ayağa kalkış zamanı geldi.
hı. Evet.
Bize biraz ayna tuttu bu salgın. Biraz daha farklı eksende tartışmamızı sağladı bu işleri. Ama gerçekler ortada. Yani e, bağımsızlık mücadelemizde aslında nihai noktaya geliyoruz diyebilirim.
Evet. Peki.
Öyle bağlantılamak isterim yirmi üç Nisan'da.
Peki Sayın Oygür, şunu da sormak istiyorum. Şimdi şu konuşuluyor en çok. Virüsten önce ve virüsten sonra. Yani Covid on dokuz yeni bir dünyanın kapılarını açacak. Birçok şey değişecek deniyor. Uzmanlar, görüşler hep bu yönde. Dünya genelinde baktığımız zaman ülkemizde de bu konuşuluyor tabii ki ama şimdi e, yeni dünyada Atatürk'ün, yirmi üç Nisan'ın, ulusal e, birliğimizin, milli değerlerimizin, ulusal değerlerimiz yine keza aynı şekilde nasıl bir işlevi olacak? Ne düşünüyorsunuz?
Evet. Ee, şimdi bu tabii hemen olmayacak. Yani bugünler geçtikten sonra e, belki bazı alışkanlıklarımızı değiştirmiş olarak da olsa e, normal hayata, sağlıklı bir hayata geçtiğimizde o tüketim e, hırsının, o e, ezen, insanı ezen, e, o vahşi kapitalizm diyelim, bunun mekanizmaları elbette ki direnecek. E, hemen bir şeylerin değişeceği yok ama insanların, e, milletin, milletlerin e, birçok şeyi kafasında tekrar kurduğunu, kuracağından emin olabiliriz.
Hı hı.
Bunu söyleyebiliriz.
Evet.
Ve bu kurguda iş gelecek yirmi üç Nisan'da Mustafa Kemal Atatürk'ün milli irade e, gücüne, milli iradeye dayanan, yaslanan gücüne gelecek. Kafalarda bu kurgu oluşacak.
Evet.
Bütünlük, ulus devlet, devletçilik, ulusça bütünleşmek, e, kamuculuk, bütün bunlar e, can çekişmekte olan emperyalizmin karşısında insanlığın gündeminde olacak ve ne mutlu bize, bunun ışığı da Mustafa Kemal Atatürk'ten geliyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani sadece bizi de aydınlatmıyor, birçok mazlum ülkeyi aynı şekilde aydınlatan büyük bir önder.
Hı.
Bu bakımdan ne mutlu bize dedim. Bu olacak. Zaten vardı. Zaten bir mücadele var. Ama e, demin söylediğim gibi bir ayna tutuldu.
Evet.
İnsanlığın yüzüne bir ayna tutuldu. İşte busunuz diye.
Doğru.
Bakın Yeşim Hanım, e, ben e, Daha önce eşimle de konuşuyordum sabah. Hastalanmıyoruz ya. Yani evdeyiz. Hani e, koronavirüs almamış olanlarımız için söylüyorum. Hani dışarı çıkmıyoruz, tüketmiyoruz. E, torunum öyle, çocuklar öyle, evdeler ve hastalanmıyorlar.
Tüketim alışkanlıklarımız ne kadar değişti?
Yani nasıl bir dünya kirletmişiz?
Hı hı.
Biraz da bunları anlıyoruz biz bugün.
Doğru.
O zaman düşüneceğiz. Bunun değişmesi lazım. Hükümran olan, egemen olanlar elbette bunu hemen sunmayacaklar. Zaten sunacakları bir şey yok onlar.
Hı hı.
Millet, insanlık, insaniyet artık çok güçlü şekilde bunları talep edecek ve bu güçlü talep muhakkak ki bir sonuca e, ulaşacak.
Evet. Hı hı. Tüketim alışkanlıklarımız ne kadar değişti aslında, çok az şeyle nasıl yetinebiliyormuşuz. Sizin de söylediğiniz gibi birçok şeyi görüyoruz aslında bu süreç içerisinde zorlukla mücadele ederken.
Evet.
Evet, şunu da soralım şimdi Sayın Oygür, e, Meclis Başkanımızın bir çağrısı oldu.
Evet.
Siz Cumhuriyet Kadınları Derneği olarak öncelikle saat yirmi birde yirmi üç Nisan günü biliyorsunuz birçok etkinlikte iptal edildi. Tedbirler kapsamında yirmi birde bir çağrısı var. Bu çağrıya katılacak mısınız? Bir diğer sorum da Cumhuriyet Kadınları Derneği yirmi üç Nisan'la ilgili nasıl bir hazırlık yaptı?
Biz e, Sayın Meclis Başkanı'nın çağrısından hemen sonra zaten bu çağrıya katılacağımızı e, açıkladık. Basında ve sosyal medyada yer aldı bu. E, fakat devam ettik. E, şimdi e, tabii herkes e, dijital ortamda da televizyonlara ve sosyal medyaya. Dolayısıyla e, sosyal medyada da çalışmalar yaptık. E, Genel Merkez Yönetim Kurulu üyeleri olarak güzel bir video hazırladık. O çok ilgi gördü. on üç kadın e, bir metin bütünlüğü içerisinde bütün milletimizi yirmi üç Nisan akşamı saat dokuzda pencerede, balkonda en gür sesimizle İstiklal Marşımızı milletçe söylemeye davet ettik. Bu videomuz e, hakikaten e, çok beğenildi, çok iyi geri dönüşler aldık. Etkinlikler der dediğimiz zaman çocuk videoları hazırladık. Her yaştan çocuğa, çocuğumuzdan videolar, tabii şubelerle yapıyoruz bütün bu çalışmaları.
Doğru.
Ee, bize çok sayıda iki yaşından on beş yaşına kadar çocuklarımızdan videolar yolladılar. Bu videoların hepsinde, hani çok küçük olanları bir tarafa bırakıyorum, ama hepsinde o genç e,
Hı hı.
insanımızın, çocuğumuzun bilincindeki, e, bilincine oturmuş, yerleşmiş e, milli egemenlik bilinci, e, bakışı var.
Evet.
Özellikle bu tarz videolar istedik zaten. Bunlardan dokuz video oluşturduk. Hepsini YouTube'a koyduk. Ben e, bizi izleyen e, izleyicilerimize gerçekten hararetle tavsiye ediyorum. Çok güzel şeyler bulacaklar çocuk videolarında. Bugünden itibaren, hatta şu saatlerden itibaren şube başkanlarımızın daveti var. yirmi üç Nisan'da saat yirmi birde İstiklal Marşımızı okumak üzere.
Hı hı.
Ee, çalışmalarımız bunlar oldu.
Evet. Peki, şimdi biz tabii ki zor şartlar altında çalışıyoruz. Doğru haber vermek çok önemli. Doğru bilgileri aktarmak o kadar önemli ki Sayın Oygür. Ulusal Kanal ailesi olarak e, elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz ama tabii bu süreçte bizim de Ulusal Kanal ailesi olarak bir dayanışma çağrımız var. Sizin de bu çağrıyla ilgili bir dileğiniz, düşünceleriniz nelerdir? Söylerseniz seviniriz.
Evet. Ee, şimdi doğrunun kanalı, emekçinin kanalı. Ee, ben sevdiğim bir kelime o, mazlumun kanalı. Bu kanal elbette yaşayacak. Bunun başka çaresi yok. Onun için hepimiz el birliğiyle ulusal kanala ihtiyacı olan desteği vereceğiz. Ee, bizim kanalımız e, sahici insanın kanalı burası. Bu kanal yaşamalı. Desteğimizi esirgemeyeceğiz elbette. Ee, ben e, bütün e, halkımıza bu daveti yapıyorum. Ulusal kanala mutlaka şu dönemde çok güçlü destek olmalıyız. Bu kanal susamaz, mümkün değil. İlla ki yaşayacak. Bu da bizim desteklerimizle olacak. Bu konuda gecikmeyelim lütfen. Öyle bir çağrı yapayım ben. Ötelemeyelim.
Peki son olarak söylemek istediğiniz, aktarmak istediğiniz mesajlarınız var mı Ulusal Kanal aracılığıyla izleyicilerimize?
Ee, çok teşekkür ediyorum. Ee, çok güzel bir yirmi üç Nisan. Çok anlamlı, çok anlamlı.
Hı hı.
Yani yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmideki o milli birliği, milli iradeyi oraya getiren, gösteren, ortaya çıkaran milli birliğin bir başka biçimde ifadesi olacak.
Hı hı.
yirmi dokuz, e, yirmi üç Nisan'da yirmi birde, dokuzda düşünsenize bütün millet kendi iradesiyle çıkıyor, televizyon eşliğinde İstiklal Marşı'nı okuyor.
Evet. Doğru.
Bu dünyada görülmemiş bir şey.
Hı hı.
Bu bakımdan çok çok özel bir yirmi üç Nisan yaşayacağımızı düşünüyorum. Hepinize sevgi, selamlar diyorum. Çok teşekkür ederim Yeşim.
Hepimiz, hepimiz o günü bekliyoruz. Çok teşekkür ediyoruz Tülin Hanım. İyi ki katıldınız gün ortasına. Cumhuriyet kadınlarına selamlarımızı, sevgilerimizi gönderiyoruz ekranlarımız aracılığıyla.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, sağ olun.
Sağ olun efendim. Cumhuriyet Kadınları Derneği Genel Başkanı Sayın Tülin Oygür bizlerle birlikteydi sevgili izleyiciler.